Herkese selam dostlarım. Yeni bir Space I D videosuyla daha sizlerleyim. Çok şükür dostlar, bakın çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Söylediğimiz sözlerin, anlattıklarımızın altında kalmıyoruz. Neden? Sebep şu. Veriler, veriler, veriler. Her zaman size şunu anlatıyordum. Veriler şu anda bizi kurtaracak olan araçlar. Arkadaşlar bakın. Space I D'nin şu anki listelendikten sonraki günlük grafiği. Ben buraya şöyle çizik, böyle çizik, yukarı, aşağı, sağ, buraya çöp adam, buraya ev, buraya araba, buraya işte ağaç, buraya kuşlar, buraya güneş falan yaparsam size hiçbir yarar olmaz. Yani şu anda grafik analizleri hiçbir işe yaramıyor. Onun size garantisini verebilirim. Bizi kurtaracak olan şu an ne? Veriler, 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 her şey arkadaşlar. Yani kısacası veriler şu anda bizi ayakta tutacak e, materyaller. E, bu yüzden de e, bizim e, verilerle hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi Space I D'nin sizlere son verilerini anlatacağım. Bunu ben neden söyledim size? E, geçtiğimiz videoda çektiğimde seksen üç seksen ikilerdeydi. Aynı şekilde hacim devam ederse Space I D yükselmeye devam edecek ve yatırımcısını sevindirecek demiştim. Arkadaşlar ilk başta şunu söyleyebilirim. Hatta size yemin bile edebilirim. Ben Space I D yetkililerinden, Space I D sahibinden falan işte kim olursa olsun herhangi bir ücret almışlığım yok. Tamamen yükselen bir coin'in neden yükseldiği ve neden arttığıyla alakalı sizlere bilgileri aktarıyorum. Doğru bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum ve bunun akabinde de neler olabileceği konusunda sizlere e, az çok bilgi vermeye çalışıyorum. Yönlendirme yapmıyorum, sinyal vermiyorum. Tamamen verilerle konuşuyorum. Neler olabileceği konusunda da sizlere doğru şekilde bilgileri aktarmaya çalışıyorum ve bundan sonra da öyle yapacağıma söz veriyorum. Ben bugüne kadar asla saçma sapan bir coin'in reklamını şuradan alabilirsiniz, buradan alabilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz, şu kadar para yatırın, bu kadar para yatırın diye benden hiçbir şey duyamazsınız. Çünkü ben yatırımcının yanındayım. Zarar etmeniz, zarar etmemeniz için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Space I D artacak mı? Space I D artmaya devam edecek mi? Hepsini anlatacağım. Ama e, normalde ben hep videonun sonuna şunu bırakırdım. E, ekonomik takvimi. Ekonomik takvimi videonun sonuna bırakıyorum. Çoğunuz izlemiyorsunuz. Ama bakın sizleri kurtaracak olan ekonomik takvim, sizleri kurtaracak olan veriler. Yani Space I D'nin yükselmesi için Space I D'nin kendisi lazım değil. Şu anda ekonomik veriler, ekonomik gelişmeler çok çok önemli. Bunları bilmeniz lazım. Bu videoda Space I D'yi biraz sonra bırakacağım. Şu anda ekonomik verileri size aktarmak istiyorum. Bu ekonomik verileri öğrenin. Ondan sonra Space I D'nin neler olabileceği konusunda da net olarak konuşalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle size şunu aktarmak istiyorum. on dokuz Nisan e, Avrupa Birliği'nin tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Bu neden önemli? Bu şu yüzden önemli. Avrupa Birliği'nde yirmi yedi ülke var arkadaşlar. yirmi yedi ülke. yirmi yedi ülkenin tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Bakın Bankalar riskli gidişatını sürdürüyor. Böyle devam ederse Avrupa'dan da batan bankalar haberleri gelebilir. Bankalar tedirgin. Bu da küresel ekonomik faaliyetleri kısıtlıyor dostlarım. Önümüzdeki günlerde hem Avrupa'yı hem de Amerika'yı çok zor günlerin beklediğini söyleyebilirim. on dokuz Nisan yine saat on yedi otuzda çok önemli açıklama gelecek Amerika'dan. Ham petrol stokları açıklanacak. Amerika'nın büyük geliri arkadaşlar ham petrol stoklarından, ham petrolden, haliyle Amerika'nın bu önemli verileri Mayıs ayındaki faiz artışı için çok çok önemli olacak. yirmi Nisan'da ne olacak? Henüz gün başlamışken arkadaşlar saat ikide F E D üyesi Williams konuşma yapacak. Sonra yirmi Nisan on beş otuzda da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları neden önemli? Arkadaşlar hem çalışmayanlara Amerika hükümeti maaş ödüyor hem de arkadaşlar bunlar ekonomiye hiçbir katkı vermediği için bu veriler Amerika hükümeti için çok çok önemli. Dolaylı olarak da faiz artışlarına etki edecek. Yani faiz artışları da Space I D'nin yükselecek mi yükselmeyecek mi konusunda vereceği bir karardır. Bunu da unutmayalım. Çok önemli güne geliyorum. Artık arkadaşlar dananın kuyruğu kopacağı gün yirmi bir Nisan. Çok önemli hafta kapanışı olacak. Bakın Amerika başta olmak üzere yedi ülkenin ticaret komisyonları haftayı bitiren önemli pozisyonlarını açıklayacaklar. Bakın yedi ülke ve bunun içerisinde Avrupa Birliği de var. Yani toplamda otuz dört ülke gibi düşünün. Bu ülkeler Amerika, Kanada, İsviçre, Avustralya, Japonya, Yeni Zelanda ve Rusya, Avrupa Birliği de dahil arkadaşlar. Bakın şimdi burası önemli. Paralarının net pozisyonları, varlıklar, tahviller, açık işlemler, emtia yani para değeri olan tüm varlıkların net geliri, götürü ve durumları açıklanacak. Çeyrek ekonomik gidişat için önemli veriler bunlar. Bilmeyenler şimdi bana ne diyor ya bu falan diyebilir. Ama arkadaşlar bakın sadece şunu söyleyeyim. Bununla, bunlar, bunlar sizin bilmeniz gereken veriler ve bilgiler. Bunların ışığında işlemler yapmanız lazım ki Space I D'nin ne yöne gidebileceğini tahmin edin. Kafanıza göre aa, Space I D yükseliyormuş yatırım yapın. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Hataya düşersiniz. Şu anda veriler ve açıklamalar çok çok önemli. Bu arada araya girerek çok kısa vaktinizi almak istiyorum. Arkadaşlar Twitter kullanan kardeşlerim varsa artık onaylı bir hesabım, doğrulama rozetini aldım. Twitter'dan e, Bitcoin Dünyamız yazarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Twitter kullanan kardeşlerim, benim size zararım olmaz. Aksine paylaştığım önemli bilgilerle e, benden sadece bilgi alabilirsiniz. Ben asla kimseyi manipüle edecek ve speküle edecek haberler paylaşmam. O yüzden şimdiden Twitter kullanan kardeşlerim beni takip ederse çok çok sevinirim. Şimdiden takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Peki ana konumuza geldik. Space I D ne olur? Space I D'yi hemen geçmeden kısa olarak hemen şunu anlatacağım sizlere. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Videoyu kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Bakın şimdi Binance referansımla kayıt olup hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Muhteşem bir kampanya, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa Yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya çok fazla katılım sağlandı diye, son dört haftada iki bin yedi yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Eğer ki ihtiyacınız varsa yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bundan bir çıkarım yok, onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Anlatması benden arkadaşlar, takdir sizden. Değerlendirmek isteyen kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Şimdi geldik arkadaşlar dananın kuyruğunun kopacağı dakikalara. Şimdi Space I D yükselir mi? Space I D'nin arkadaşlar inanılmaz bir artışı var. İnanılmaz bir şekilde artmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Space I D Binance tarafından listelendi. Airdrop'u dağıtıldı ve Bitcoin'in otuz bin doları görmesiyle ileri yönlü çok hızlı bir hareket gerçekleştiriyor. Neredeyse bir dolar olacak arkadaşlar. Listeleme fiyatı iki buçuk dolardan açıldı ama tabii ki listeleme fiyatından herkes alamıyor. Haliyle ilk listelendiğinde yirmi beş sentlerdeydi. Neredeyse dört katı artacak. Şimdi size şunu net olarak söylemek istiyorum. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Öncelikle sıralama artıyor. yüz elli iki ile en son video çektiğimde yüz kırk üç. yüz kırk üçe gelmiş arkadaşlar. İlk yüz elliye girmiş. İlk yüze girerse zaten uçar gider diye düşünüyorum. Şimdi kripto para piyasasından para çıkmıyor kesinlikle. yirmi dört saatlik hacim hafta sonu olduğu için düşük. Piyasa hakimiyeti, Bitcoin'in dominansı düşmüş vaziyette ve para Space I D'ye kayıyor gibi duruyor. Yani burada piyasanın şu anda kanını Space I D emiyor. Tabii ki kötü yönde değil, iyi yönde. Çünkü Space I D projesi olan bir coin ve onu sizlere şöyle şekilde anlatayım. Space I D'nin web sitesi arkadaşlar. Domains diyor burada, bakın. Şimdi şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Facebook nokta com bir domaindir. Buradan Space I D'nin kendi sitesinden B N B domaini, Ethereum domaini ve Arbitrum domaini alabilirsiniz. Yani şöyle örnek veriyorum. Facebook nokta B N B diye kendinize site oluşturabilirsiniz. Bunu B N B üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Twitter nokta Ethereum, Twitter nokta Ethereum diye kendinize bir alan adı, site ismi satın alabilirsiniz. Yani projesinin ne kadar sağlam olduğunu işte Ethereum'la, B N B ile, yani Binance'in kendi e, coin'i biliyorsunuz. Haliyle büyük kurumsal şirketlerle yapmış olduğu anlaşma bile burada arkadaşlar ne kadar değerli olduğunu hepimiz görebilirsiniz. Bakın diyor ki B N B üzerinden üç bin dokuz ta-, üç bin dokuz yüz dokuz tane kayıt oluşturulmuş, Arbitrum'la üç bin üç yüz altmış dokuz ve Ethereum'la da bin altmış ta-, bin altmış dokuz tane kayıt oluşturulmuş ve arkadaşlar R-, e, Space I D'nin projesi tamamen kurumsal odaklı. O yüzden sağlam gidiyor ve size net olarak şunu söylemek istiyorum. beş yüz milyon doların üzerinde bir hacim düşmezse ileriye yönlü hareketler Space I D'de görebiliriz. Yani çok sağlam giden bir coin var ve arkadaşlar bunu Binance destekliyor. Binance desteklediği için de çok temiz şekilde ilerlemeleri devam ediyor. Ethereum ağında bu bir token arkadaşlar, yani coin değil. Aslında coin diyorum ama Kendi blockchain olan, yani kendi ağı olan bütün tokenlar coin'dir. Yani Space I D şu anda Ethereum'un ağında. Haliyle e, Ethereum bir coin'dir. Space I D ise bir token'dır. O yüzden de e, buna coin demeyelim, token diyelim, daha doğru olur. Arkadaşlar yine söylüyorum. beş yüz milyon doların altına sarkmayacak bir durumda Space I D ileriye yönlü hareketlerini gerçekleştirebilecek. Burada bizim için önemli olan Bitcoin izlemek. Bakalım Bitcoin e, izlemeye devam edeceğiz. Bu arada Space I D'yi yorumlamamı isteyen çok kardeşim var. Yine hareketli durumlar olursa ben yorumlamaya devam edeceğim. Merak etmeyin, elimden geldiğince sizleri yalnız bırakmayacağım. Sizler de ama beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp lütfen kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Bir saniyenizi bile almaz. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.